Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamlar, sevgiler. Geçenlerde bir arkadaşım bana yorum yazdı. Dedi abi sen dedi Almanya'da nasıl işçi oldun? Nasıl buralara kadar geldin? Şimdi ben Türkiye'de üniversiteyi bitirdikten sonra Türklerin çalıştığı şartlar benim hoşuma gitmedi. Hani emekçilerin yapılan haksızlıklardan dolayı ben Türkiye'yi isteyerek durumum iyi olduğu halde terk ettim. Doğma büyüme buralıyım. Bir dönüş yapmışım tabii ki Türkiye. Hayallerim vardı. Ve bir polis teşkilatında da Interpol'un sertifikasını almış bir insandım. Ne yapmam lazım? Buraya geldiğimde Almanya'ya ilk geldiğimde işte bir akrabamın tavsiyesi üzerine iş imkanı bulma imkanım olmuştu. Amcam oğlu geldi dedi ki bana gel gidelim dedi. Kreuzberg'de tanıdığım bir içecekçi var. İşçi ağır dedi. İşçiye de ihtiyacı varmış. Tonlarca bira dağıtım yapılması lazım. Sahası karışık, liste karışık. Ama dedi sosyalist bir insan dedi. Aydın bir insan dedi. Ben de dedim ki ya ben zaten şimdi bir 6 tane köyün arasında Elazığ'da bütün böyle sosyalistler, aydın görüşlü, Alevi kökenli olan bir şeyin çerçevenin içinde büyüdüm. Elazığ'da 6 köyün arasında o mahallede yetiştim. Sevindim dedim tamam. Aleviler dedim çok dedim mert olur, delikanlı olur. Girdim, işe girdim. Benim de tabii ki buradan pişmanlıktan dolayı bir 6 ay oturma almışım. Süresi oturmamı geciktirmişim. Ama yaş 21 yaş altı olduğundan dolayı mahkemedeyim yani. Ondan sonra işte girdim işe, liste yapılıyordu mesela, günlük listeler. Bu dedim yani arkadaş kendisi Malatyalı. Malatya'nın Dirican köyünden. Şu anda da şimdi tabii Berlin'in en büyük zengin iş adamlarından birisi. Çok inşaat sektöründen aldığı arsalarla büyük büyük evler yaptı. Çok zengin oldu. Ondan sonra tabii ki belirli bir zaman sonra kayınçosuna bu işi devretmişti yani. Ben de onunla toplam şöyle bir birlikte bir 2 sene çalıştık. Dediğim o kendisi Malatyalı arkadaş. Aleviyim denen arkadaş kendisi Malatyalı.
Ve ondan sonra ben işe başladım. Benim işimi işte beğendi. Sen de iyi çalışıyorsun. Bir liste yapıyor. Sabah 8'de başlıyordum işe. 6'da bitmek üzereydi. Herkes 3000 mark maaş alıyordu. Bana 1500 mark para veriyordu. Hani ben 6'ya kadar bir anlaşmam vardı. Ondan sonra saat 5'te bir liste geliyordu. Lieferschein yani. Bu benim saf olduğumu anladı. Çok çalışkandım. Baktım ki böyle hep rica ediyordu. Şu işçi eleman yok diyor. Onun yerine şuraya gider misin? Marsa'na gider misin? Bilmediğim müşteriler. Ondan sonra Wedding'e gider misin? Bilmediğim müşteriler. Çoğu lieferantların gidemediği yerlere beni yolluyordu. Ben de diyorum tamam, ben patronum benim. Kesinlikle benim şeyimden faydalanan, hani benim hakkımı verecek. Ben güzel yerlere geleceğim. O düşünceden hep devamlı kırmıyordum. Evet diyordum. Mesela saat 5'te liste geliyordu. Ben altta işimi bitirmek zorundaydım. Antepli Metin. Kamyon doldurmuş böyle. Onun Akarman'ın ince multivitaminler vardı. Benim bahsettiğim yıl 1994-95 yılından bahsediyorum. Akarman'ın multivitaminleri vardı, orançları vardı, Akaman House. Türk kahveleri de çoğunlukla hep küçük şeyler alıyordu. Baktım hemen geldi Metin'le bin dedi kamyona. Dedim hayırdır yani ne demek kamyona bin, ben işimi bitirdim. Metin de akşam vardiyası. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ye kadar çalışıyor. Saat 1'de kamyon teslim ediyor gece. Neyse bu bir oldu, iki oldu. İşte geldim ertesi gün rica ettim. Ya dedim şefim dedim ne iş dedim yani benim zaten ben sabah saat 8'den akşam 6'ya kadar çalışıyorum. Ya dedi burayı idare et dedi bir süre. Ben senin listeni, liforunu değişeceğim. Bekle bekle bekle. Aylar çalıştım. Hiçbir hesap kitap yok. Vereceğim dedi. Vereceğim dedi. Hep aynı maaştı. Ondan sonra tabii saf delikanlı bir insanım. 20 yaşındayım. 20 yaşındayım. 17 yaşında liseyi bitirmişim. 20 yaşında da açık öğretimden üniversiteyi bitirdim. Buraya gelmişim 21'den önce. O 3. ayın civarlarındadı. 4. aya doğduğumdan dolayı da pişmanlıktan sıyırıyorum. Alıyorum oturmamı. Hevesliyim. Güçlü bir insandım yani. Neyin çalışma, para hesabını falan yapmıyordum. Dostluğu için dedim bu adam aydın düşünceli bir adam. Bu adam çok aydın düşünceli. Ben bu aydınların içinde büyümüşüm. Hani bu tam hayatta benim hakkımı yemez diye.
Ondan sonra ben öyle o listeden beni işte çok kullandılar. Kız arkadaşım vardı, ailesi vardı. Baktılar ki düzensiz bir hayatım var. Beni kabul etmediler o aileye. Dediler ki yok dedi, sen dedi çalışma düzeni yanlış, yok değişik bir formüldesin dediler yani. Onu kaybettim. Adam halen bana o listeleri çıkarıyordu. Halen rica ediyordu, hep yalvarıyordu. Ben çıkış istiyordum. O üstüne 200 euro koyuyordu, 300 euro koyuyordu. Neyim dabay sana mini job işleri yap veriyorum diyordu. Nasıl mini job mesela? Arabası vardı. Bana arabasını veriyordu. Git dedi filan yerden alacağımız var. O Lieferscheinlerini toparla. Senin aylıkla ekstra bir maaşın olur. Ondan sonra ne oldu? İşte bu adam benim kıymetimi tabii ki bilmedi. Tabii böyle bir eleman da binde bir bulursun. Çekirdekten yetişme. Ben çünkü içecek işini kasalarla Efes Pilsen'de yazın bir kere bütünlemeye kalmamışım. O okul, ilkokul, ortaokul eğitiminde olsun liseye kadar yazın kasaları taşırdım ben. Coca-Cola, Fruko, Çamlıca, Uludağ şirketlerinin çalıştığı depolar vardı. Pepsi şişeler, kasaları. 100'er, 200, 400 bin tane kasa birden elimden indirdim. O zaman 14 yaşındaydım. 15 yaşında bu işe başladım. Ve kasaların nasıl alışını, nasıl gidişini bir şişeyi kırmadan onu depoya indirir. Hani el arabası Zakkare'den profesyonel çalıştırdım. Ve bunu 4 sene yaptım. Herkes yere ağlardı ya işte böyle olmaz. Ben taşıyamam. Kasalar deviriyordular. Eski man kamyonları vardı. Ondan indiriyordum o kasaları. Ondan sonra tabii ki bunlar beni kullandılar, kullandı, kullandı. Bu parayı tabii ki benim o zaman alacağım büyük bir şey var. Yani alacağım ama işi biliyorlar. Kaç kere tabii bir tanesine oradan tehdit ediyor beni. İşine gelmezse işi bırak. Bir yandan işi bırakamıyorum. Artık bir sürü hizmetim olmuş. Daha güzel şeyler bekliyorum, sözleşmeler. Ondan sonra diyor ya ben yani şeyim diyor. Yani ben hemşerim diyor. Toprağı az diyor. O şekilde işi götürüyordu. İsrail'de ede. Ondan sonra kayınçosuna devretti. Kayınçonun listesi de öyleydi. Ben de dedim ki bak dedim, ben dedim buradan çıkarsam bu iş yerinden senin dedim çoğu müşteri kaybedersin. Benim hakkımı yeme. Hani hakkımı yersen çok zarar edeceksin. Çünkü sen burada bütün işçilere gelen mülteciler olsun aynı muamele, mülteci olmasın aynı muamele. Hep aynı muamele yapıyorsunuz. Çalışan bayanlar vardı, onlara da aynı muamele. Bunlar tabii bayanların çoğu evini unutuyordu işten dolayı. Adam zengin oluyor.
Yani radyo, Alman radyosuna anons veriyor. Adam milyoner, adam holding kuruyor Türkiye'de. Kadın evinden oluyordu. Kadın ailesinden oluyordu. Ailesi soğumuştu. Çünkü içecek firması dediğin zaman bunun toptancısı geliyor, iş adamları geliyor. Bir sürü insan saat 20-21'e kadar kadın oturup bir Şahin yazıyordu. Hani kompüter benim o dönemde yoktu. IBM vardı, Comfort vardı. Elden yazılıyordu. Kadın evine gidemiyordu. Bırak kadın evine gitsin. Ailesinden alacak. Ne üstüne gidiyorsun? Neye faydalanmaya çalışıyorsun? Yapma diyordum. Sana ne? Seni ilgilendirmez. O sekreter bunun zaten ailesini biz biliyoruz. Kocasından bir hayır yok. Onun kendisinden ne olacak? Parasını kazanıyor derken öyle ona da aynı muamele, başkalarına da aynı muamele. Ne oldu? Kadın ailesinden oldu, çoluğundan çocuğundan oldu bu iş yüzünden. Kocası dedi bak yeter. Ben mi önemliyim, senin işlerin mi önemli? O kadın da öyle. O dönem öyle bir dönemdi. 90'lı yıllarda. Hani buradaki patronların kazandıkları bu zengin olmalarının sebebi bizim gibi enayileri çalıştırıp tamam hakkını yiyip belli bir yere kadar geldiler. Halen de o zulmü mesela biz bayan iş çalışıyordu. Saat ücreti o zaman 12 Mark'tı. Ve inanır mısın? Dışarıda Außendienst'e çalışan Alman kadına 18-20 mark veriyordu. Ayda 3500 mark maaşı vardı. Bayan çalışıyor 2000 marka, en iyi işçisi dosyayı kapatıyordu. Daha aşağı düşük maaş veriyordu. Niye biliyor musun? Safız. Kalbimiz saf. Arkamız yok. Destek olan insanlar, destekçi bir insan olmuş olsa hani biz o durumu, o hakkımızı yedirmeyiz. İnanır mısın? Büyük paralar bu. Anlattığım şey. Tekrar yine atacağım size. Sadece ben bunu bir kısa bir anlamda anlatayım. Ama çok detaylara gireceğiz. Bir özetini anlattım. Çok büyük paralar. Benim paramdan, hakkımdan çok büyük arsalar aldı. Schönefeld tarafında. Başkalarının hakkından da olsun paralar alındı. Hepsi bir araya geliyor. Ufak bir şey de olsa yani. Hesap da olsa olsun, o birikim onun içerisinde. Kimsenin malı kimseye kalmaz. Hiç kimsenin malı kimseye kalmaz. Eğer sana Allah işçi vermişse, iyi bir insan vermişse onu kullanmaya hakkın yok. Bunu kullanmaya istersen komünist ol, Alevi ol, Sünni ol, Şafii ol, ne olursa kullanamazsın. Allah sana bir mücevher vermiş, sen o mücevherin değerini bilmiyorsun. Kullanmaya çalışıyorsun. Ben ne oldu? Ben işten ayrıldıktan sonra o adamın %50 müşterisi bana geldi. Beni aradılar. Bu çocuk nerede? Sen gel dediler, biz aynı fiyata ver. Biz arayışı senden yapacağız. Ben ne fiyat